Arabayı verdi. O zaman babam da haklıydı.
A lot of time wasted. And uh, after I, I, I wanted to, to push this thing to the plane. And, uh,
Geldik mi?
Alaz sen görünmüyorsun ışıklardan. Hayal adam gibisin. Hayal adam Alaz. Oo, hayal gibisin Alaz.
Anne sen geç bir bakayım.
Tut. Bir dakika gel.
O anne görünebiliyorsun.
Hayal gibiyim bak.
Hayır. Ana.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı? Kalbi olmadan yaşayamaz insan, bir fikrin var mı? Sen beni öldüreceksin mi?
<laughs>
Çıldırtacaksın mı canım?
Bay bay Alaz.
Sen beni öldüreceksin mi?
Keyifler yerinde bakıyorum.
Çıldırtacaksın mı canım?
Alaz ya. Moralimizi bozmuyoruz.
Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
Moralimizi bozmuyoruz. Ne yapalım?
Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Ah, seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Bak.
Sende bir kalp var mı? Boş mu dolu mu? Varsa içinde az biraz bir ben bulunur mu? Sen beni öldüreceksin mi?
Bekle.
Çıldırtacaksın mı canım?
Beyefendi.
Sen beni öldüreceksin mi?
Ne bileyim ben. Hep tırmanıyorsun işte. Mustafa bastın.
Çıldırtacaksın mı canım?
Bence de şu an değil, sonra.
Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın?
Hadi gel gidelim. Gel gidelim bir şeyler içelim.
Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın? Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın?
Dur anneciğim, bir İstanbul magneti de alalım. Gel seçelim bir tane. Geliyorum aşkım, ödeyeceğim. Evet. Bizim gevezeden burada da var.
Sen beni öldüreceksin mi?
Evet, olabilir.
Çıldıracaksın mı canım?
Hadi bakalım.
Sen beni öldüreceksin mi?
Evet, senin gevezelerden bir sürü aşkım.
Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi?
İyi babiş. Çok korkunç oldu.
Çıldırtacaksın mı canım?
Oo.
Beni.
Sen beni öldüreceksin mi?
Bakayım oğluma. Ay ben fırlattı yelim.
Anne yapalım.
Çıldırtacaksın mı canım?
Allah Allah.
Biz taşıyacak şeyler koyacağız çünkü.
Oyuncağını?
Evet.
Tamam.
Sevdanın rengini bulmadım, bulamıyorum.
Benim ballısın Alaz ya. Keyfe bak babiş ya.
Bahtımın karasını
Böyle bir keyif yok yemin ederim. Alaz. Hadi bakalım, bütün çantalar sana ama.
silmedim, silemiyorum.
<laughs> Yerim ben seni.
Sende kaybettim ben öbür yarımı, toz pembe baharı. Ateşsiz yanıyor canım, cennetten kovulan melek misali.
Hadi koş.
Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir. Sayende aldım derdi, derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur.
Uçuşa başlıyor muyum?
Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim.
Ben değiştireceğim bu ne?
During this flight, please stow your carry-on carefully in the overhead compartment. Smaller items are in the seat in front of you. To keep the seatbelt sign flashing, please fasten and adjust your seatbelt as shown. Keep your seatbelt fastened and visible until the seat announced by the cabin crew.
Sevdanın rengini
Please switch your mobile phones and all other electronic devices to flight mode.
bulmadım,
Mobile phones and other electronic devices out of flight mode must be switched off.
bahtımın karasını
Before takeoff and landing, please unplug all
silmedim, silemiyorum. Sende kaybettim ben öbür yarımı, Ateşsiz yanıyor canım, cennetten kovulan melek misali. Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir. Sayende oldum derti derdindeyim. İnsan kendini bulur, yandıkça yanar da kor olur.
Şey, kemerleri açabiliyor muyuz kemerleri?
Ateşsiz yaktın beni,
Açabiliyor musun? Açabiliyorsun.
Beni azat et vurayım kendimi derviş
Birazdan inşallah evimize kavuşacağız. Yaş. Hava soğuk değil mi anneciğim? Ha? Alacağız. Anneciğim babayı da alacağız, merak etme. Gelecek baba şimdi. Evet, Avusturya yağmurlu. otuz dereceden sonra. Çok. Allah Allah, çok biliyorsun sen. Çok biliyorsun sen. Halas. Halas. Dedim anneciğim bavullarda. Bir tane bile gelmedi değil mi oğlum? Yani. Allah Allah, nerede kaldı bu bavullar acaba?
Sayende oldum derti derdindeyim. İnsan kendini bulur, yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni derdindeyim. Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir. Sayende oldum derti derdindeyim.
Akşam olmuş.
İnsan kendini bulur, yandıkça yanar da kor olur.
Fırat kardeşimizi de çekelim. Abo, Avusturya buz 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 buz. Buz gibi olsun. otuz dereceden yirmi dereceye. Hoş geldik memlekete. Allah stop. Evet, yağmurlu. Kasvetli bir hava olsun. Yine de memlekete kavuştuğumuza mutluyuz arkadaşlar.
Arabam arabam. Güzel arabam.